Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmaîn. Hem nakd-i sahih kati ile çok defa ferman etmiş. Aleyküm bi sıratellezeyni min ba'di Ebi Bekir'in ve Ömer deyip Ebu Bekir ve Ömer kendisinden sonraya kalacaklar. Hem halife olacaklar, hem mükemmel bir surette ve rıza-i ilahi ve marzi nebevi dairesinde hareket edecekler. Hem Ebu Bekir az kalacak, Ömer çok kalacak ve pek çok fütuhat yapacak. Evet, bir tane haber içerisinde aslında çok haberler var. Hepsini tek tek sayacak olursak dokuz tane istikbalden haber verilmiş. Bunlar neler? Tekrar bakalım. Hem nakd-i sahih kati ile çok defa ferman etmiş. Demek ki çok hadis kitaplarında nakledilmiş. Belki bir hadis değil birkaç hadiste birleştirilmiş de olabilir. Aleyküm bir sira demek ki kimin yolu üzerinde oldunuz? Kimin yürüyüşü üzerinde oldunuz? Ebu Bekir ve Ömer'in. Demek ki benden sonra demek ki onların yolu üzerinde oldunuz. Onların demek ki Allah'a gitme yolları, usulleri, metotları nasılsa o usule tabi olmayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş. Aleyküm bi sıra sıratillezeyni min ba'di Ebi Bekir'in ve Ömer deyip Ebu Bekir ve Ömer kendisinden sonraya kalacaklar. O zaman iki kişinin kendi vefatından sonra vefat edeceğini haber vermesi demek iki tane gaybten haber. Bir, iki. Kendisinden sonra kalacaklar. Hem halife olacaklar. İkisinin de halife olacağını haber vermiş oluyor. Dört. Hem mükemmel bir surette ve rıza, rıza ilahi ve marzi nebevi dairesinde hareket edecekler. Mükemmel bir surette. Demek ki onların yolu üzerinde olmak deyince ne yapıyor? Yollarının, usullerinin mükemmel olduğunu hiçbir kayıt koymadan söylemiş oluyor. Cenab-ı Hakk'ı razı edecek bir usulleri, metotları var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da onların bütün yönetim, hilafet noktasındaki tarzlarından razı olacağı bir tarz. Rıza ilahi ve marzi nebevi dairesinde hareket edecekler.
Hem Ebu Bekir az kalacak, Ömer çok kalacak. Demek. Buna da işaret varmış yine bu ibarede. Bekir, Bekir demek ki kelimesi sonradan olacak şeylerin mukaddemesini ifade ediyormuş. Kelime manası olarak. Dolayısıyla sonra yapacak demek ki çok olacak fütuhatların mukaddemesi, demek ki kısa bir mukaddemesi var. O da Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında atılmış. O zaman demek ki Bikr, Bekir kökünden geliyormuş. Dolayısıyla önceki o az zamana işaret ediyormuş. Ömer de imar kökünden geliyor. Tabi fütuhatıyla imar, imaratta bulunacağını demek. Dolayısıyla çok kalacağını, bu fütuhatın olması için de çok kalacağını işaret varmış. Hem Ebu Bekir az kalacak, Ömer çok kalacak ve pek çok fütuhat yapacak. Hem ferman etmiş ki Züviyet liyel ardu fe ürütü meşarikaha ve megaribaha seyyebluğu mülkü ümmeti ma züviye li minha deyip şarktan garba kadar benim ümmetimin eline geçecektir. Hiçbir ümmet o kadar mülk zapt etmemiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Demek ki arz tamamı demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gösteriliyor. Arzın tamamını gösterme sebebi nedir? Ümmetinin fethedeceği, ümmetin gideceği yerlere işaret olması içinmiş. Hem şark hem garp yapmış, ona gösterilmiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bu gösterimden ne anlamış? Benim ümmetimin malikiyeti arzın şarkından garbına kadar ihata edecek. Tabi şarktan garba kadar benim ümmetimin eline geçecektir. Hiçbir ümmet o kadar mülk zapt etmemiş, haber verdiği gibi çıkmış. Bu rivayetin Cifir Ebced hesabı bin dört yüz yetmiş dört senesine bakıyormuş. Yani iki bin elli dört iki bin elli beş senesine ne yapıyor? Bakıyor. İnşallah ümmetin istikbaldeki de fütuhatına işaret etmiş oluyor. Yine ayette de bu da işaret var değil mi? Yeni lemada okumuştuk. Üstadın tabirlerini okuyalım. Sayfa otuzda lemalarda. İstikbal o haberi gaybi, demek ki umum dinlere galebe çalmak nasıl olacak? İstikbal o haberi gaybi Bahri Muhit-i Şarki'den Bahri Muhit-i Garbi'ye kadar, Atlas Okyanusu'ndan Büyük Okyanus'a kadar İslam kılıncının uzamasıyla tasdik etmiştir. Umum dinlere galebe çalması, o dinler, resmi dinler olan o zamanki en büyük hükümetlere galebe çalmasını işaret ediyormuş. Dolayısıyla en büyük hükümetlere galebe çalmakta da ümmetin demek ki malikiyeti arzın yarısını ne yapacak? İçerisine alacak. Onun için üstadımız da hep arzın yarısını, beşerin beşten birisinin tabirini kullanıyor. Demek şarktan garba kadar uzanmak demek ki arzın yarısını ne yapıyormuş? İfade ediyormuş. Hem nakli sayı katı ile Gazay Bedir'den evvel ferman etmiş. Haza masravu Ebi Cehlin, haza masravu Utbe, haza masravu Ümeyye, haza masravu filanun ve filan deyip müşrik-i Kureyş'in reislerinin her biri nerede katledileceğini göstermiş. Ve demiş, ben kendi elimle Übey İbni Halef'i öldüreceğim. Haber verdiği gibi çıkmış. Evet, demek Bedir Savaşı'ndan evvel ferman etmiş. O zamanki Kureyş reislerinin nerede demek ki öldüreceklerini, katledeceklerini birer birer göstermiş. Kendi elimle de Übey İbni Halef'i öldüreceğim demiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Yalnız bu Übey İbni Halef'i öldürmesi Uhud Harbi'nde. Zaten Üstadımız orada Bedir Harbi için yukarıdakiler söylüyor. Demek ki Kureyş reisleri nerede katledileceğini Bedir Harbi'nde işaret etmiş. Daha sonra ayrı bir rivayet olarak da ben kendi elimle Übey İbni Halef'i öldüreceğim. Demek ki Übey İbni Halef'le Ümeyye ne yapılabiliyor? Karıştırılabiliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın demek ki dengelen mızrakla ne yapılmış? Yer almış. Onun için Bedir Harbi'ne gitmekten korkmuş Übey İbni Halef. Uhud Harbi'nde de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bir mızraktan aldığı yarayla daha sonra ne yapmış? Vefat etmiş. Haber verdiği gibi çıkmış. O zaman yine bir hadise içerisinde çok haberler var. Burada da yine Kureyş demek reislerinin nerede katledileceğini demek ki ve kendi eliyle demek öldüreceği Übey İbni Halef e, haber vermiş. Haber verdiği gibi de aynen vuku'a gelmiş. Hem nakl-i sayı katı ile bir ay uzak mesafede Şam etrafında Mute Nam mevkideki gazve-i meşhurede muharebe eden sahabelerini görür gibi ferman etmiş.
Ehazar rayete Zeydün ve usube sümme ehazaha İbnü Revaha ve usube sümme ehazaha Caferu ve usube sümme ehazaha seyfu min suyufillah deyip birer birer hadisatı ashabına haber vermiş. iki üç hafta sonra Yala İbni Münebbih meydan harpten geldi. Daha söylemeden Muhbir-i Sadık Aleyhisselatü Vesselam harbin tafsilatını beyan etti. Yala kasem etti. Dediğin gibi aynen öyle oldu. Evet, bir ay uzak mesafede Şam etrafında demek ki Mute üç bin kişilik demek İslam ordusuyla yüz bin kişilik Rum ordusu arasındaki demek ki harp, meşhur harp. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu orduya kumandan olarak köle azatlısı Zeyd radıyallahu anh'ı kumandan tayin ediyor. Ordu içerisinde başka meşhur sahabeler de var. Mesela Hazreti Ali radıyallahu anh'ın kardeş olan Hazreti Cafer de var. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne yapmış? Zeyd radıyallahu anh'ı ne yapmış? Kumandan tayin etmiş. Kendi vefat esnasında da Zeyd'in oğlu olan Üsame Hazretleri de ordu komutanı olarak tayin ediyor. O orduda yine sahabenin büyükleri de bulunuyor. üç bin kişilik ordu olunca, karşısında da yüz bin kişilik olunca şiddetli demek ki bir çatışmalar oluyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş. Zeyd radıyallahu anh ne yaptı? E, şehit düştü. Onun yerine kim geçti? Zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kim geçtiği de sırasını da tayin etmiş. Abdullah İbni Revaha Hazretleri geçti. O da demek şehit düştü. Onun yerine Hazreti Cafer geçti. O da şehit düşünce sancağı Allah'ın kılıçlarından bir kılıç aldı diye söylüyor. Sanki televizyondan görür gibi demek ki naklediyor. iki üç hafta sonra Yala İbni Münebbih meydan harpten geldi. Daha söylemeden Muhbir Sadık Aleyhisselatü Vesselam harbin tafsilatını beyan etti. Yala kasem etti. Dediğin gibi aynen öyle oldu. Hazreti Halid radıyallahu anh e, kumandan olunca sağdaki birlikleri sola, soldaki birlikleri sağa, arkadaki askerleri öne, öndeki askerleri de arkaya çekiyor. Onunla tekrar şiddetle hücum emrini veriyor. Karşıdaki düşman askerleri, karşılaştığı askerler tamamen farklı olduğu görünce takviye kuvvet geldiklerini zannedip kuvve-i manevileri bütün bütün kırılmış. Daha sonra da mağlup oluyorlar.
Hazreti Halid radıyallahu anh ömrü hep harplerde geçmiş ama Cenab-ı Hak şehitlik nasip etmemiş. Bundan dolayı da kendisi çok üzülüyormuş. Yanında gelen sahabeler onu şöyle teskin etmişler. Senin şehit olmaman lazımdı. Niçin? Çünkü Allah'ın kılıncı yere düşmez. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun kumandan olduğunu nasıl haber vermişti? Ee, Hazreti Cafer de şehit düştükten sonra sancağı Allah'ın kılıçlarından bir kılıç aldı. Dolayısıyla Allah'ın kılıncı demek o kılıç yere düşmeyeceği için, kırılmayacağı için, kıyamete kadar hep Allah'ın kılıçlara devam edeceği için, sen de Allah'ın kılıncını o gün için temsil ettiği için senin şehit düşmemen lazımdı zaten diye onu öyle teselli etmişler, teskin etmişler. Allah'ın kılıçları, maddi kılıçları demek olduğu gibi Allah'ın manevi kılıçları da var. Elmas kılıçlar kırılmayacak, ta kıyamete kadar devam edecek. O Allah yolunda demek çok şehit düşenler olacak ama o kılıncı taşıyanlar, onlar şehit düşmeyecekler. O kılıncı da devamlı kıyamete kadar taşıyacaklar. Hem nakl-i sayı katı ile ferman etmiş. İnnel hilafete ba'de selasüne sene sümme yekûnü mülket aduda ve inne hazel emra bede'e nübüvveten ve rahme sümme yekûnü rahmeten ve hilafe sümme yekûnü mülken adude sümme yekûnü utuven ve ceberuta deyip Hazreti Hasan'ın altı ay hilafetiyle Ciharı Yar Güzü'nün Hulefai Raşid'in zamanı hilafetlerini ve onlardan sonra saltanat şekline girmesini, sonra o saltanattan ceberut ve fesad ümmet olacağını haber vermiş, haber verdiği gibi çıkmış. Evet, nakd-ı sayı katı ile ferman etmiş. Burada iki tane haber var. Birincisi, benden sonra hilafet otuz sene olacak. O demek hilafetten sonra ısırıcı demek ki bir saltanat şeklinde dönecek diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş. Dört tane halifenin hilafet zamanlarının toplamı yirmi dokuz buçuk sene. Hazreti Hasan olan hilafeti ise altı ay. Dolayısıyla tam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haber verdiği gibi hilafet otuz sene devam etmiş oluyor. Yani sahabelerin biat ederek, seçerek demek ki tabi oldukları halifeler ne kadar olmuş? Ee, tam otuz sene olmuş. Ondan sonra Hazreti Muaviye ile beraber e, bu sefer halife demiyor, Melik tabirini kullanmış. Demek ki saltanat şeklinde e, hilafetin dönmüş olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. İkincisinde de ve innel ve inne hazel emra bede'e nübüvvete ve rahme. Demek ki nübüvvet ve rahmet olarak başladı bu iş. Ve Cenab-ı Hak nübüvvet ve e, rahmetiyle ne yaptı? Peygamberleri gönderdi. Musa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı vazifelendirdi. Onlardan sonra yekûnü rahmeten ve hilafe. Demek ki de rahmet halifelerle beraber devam etti. Daha sonra da sümme yekûnü mülken aduden. Demek ki halifelerden sonra ise maalesef babadan oğula geçen bir hilafet, hilafetin saltanata dönmesini, sultanların, padişahların demek ki meliklerin devam etmesini ne yapıyoruz? Görüyoruz. O saltanatla beraber demek saltanatlarda muhafaza etmek isteyenlerin bu sefer ne var? Kullandıkları cebirler var. Ceberuta ve kendi saltanatlarını garanti altına almak noktasında yaptıkları demek ki cebirler, zulümler var. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu da haber vermiş oluyor. Hazreti Hasan'ın altı ay hilafetiyle Ciyari Yâr-ı Güzin'in Hulefai Raşid'in zamanı hilafetlerini ve onlardan sonra saltanat şekline girmesini, sonra o saltanatta ceberut ve fesad ümmet olacağını haber vermiş. Demek ki cebir çıkacak. Ümmet demek ki ümmette karışıklıklar olacak. Fitne, fesat demek ki çıkacak. Çok zulümler olacak. Hususan Ehl-i Beyt'e karşı yapılan zulümler olacak. Onun için Emevilerin ömrü de kısa sürüyor. Çünkü zulüm devam etmez. Emevilerin de demek ki zulme, demek o saltanat için zulmettikleri için ömürleri de kısa olmuş. Mesela Abbasiler onlara nispeten daha uzun bir ömür devam etmişler. O saltanattan ceberut ve fesad ümmet olacağını haber vermiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakd-ı sayı katıyla ferman etmiş. Yuktelu osbadu ve ve yekraul mushafe ve innallâhe asa en yulbesehu kabisan ve innehum yuridûne hal'a deyip Hazreti Osman halife olacağını bir.
Demek Hazreti Osman halife olacak ve hali isteneceğini, onu demek ki halifeliğini bıraktırmaya çalışıyorlar. İndirme, halifelikte indirmeye çalışıyorlar. Hali istenileceğini ve mazlum olarak Kur'an okurken katledileceğini, Kur'an okurken şehit edileceğini, hatta Bakara suresini okurken demek ki şehit edileceğini haber vermiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Yine o zaman bir verdiği haber içerisinde ne yapıyor? Çok haberler bulunuyor. Hazreti Osman kendisinden sonraya kalacak. Halife olacak. Cenab-ı Hak ona bir elbise giydirmiş. Hilafet elbisesini, bu hilafet elbisesini çıkartmak isteyenler olacak. Çıkartmayınca da mazlum olarak Kur'an okurken demek ki şehit edilecek haber vermiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakli sayı katıyla hacamet edip mübarek kanını Abdullah İbni Zübeyir teberrüken şerbet gibi içtiği zaman ferman etmiş. Veylün linnas min mink ve veylün leke minan nas deyip harika bir şecaatla ümmetin başına geçeceğini ve müthiş hücumlara maruz kalacaklarını ve insanlar onun yüzünden dehşetli hadiselere giriftar olacaklarını haber vermiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Abdullah İbni Zübeyir Emeviler zamanında hilafeti Mekke'de ilan ederek kahramanane çok müsademe etmiş, çarpışmış. Nihayet Haccacı Zalim büyük bir orduyla üzerine hücum ederek şiddetli müsademeden sonra o kahraman alişan şehit edilmiş. Demek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hacamat yaptırmış ve o kana demek bir yere gömmesi için Abdullah İbni Zübeyir Hazretleri de vermiş. O tenha bir yerde o kanı içmiş, şerbet gibi içmiş. Tekrar gelmiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gömdüm diye sorunca da evet gizli bir yere gömdüm diye söylemiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o kanı içtiğini anlamış. Daha sonra da bunu söylemiş. Demek ki senin yüzünden insanlara demek veil olsun. İnsanlar yüzünden de sana demek ki veil olsun. Yani hangi cihette demek kastettiği mana nedir? Üstad Hazretleri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kastettiği manayı çok güzel izah etmiş. Harika bir şecaatla ümmetin başından geçeceğini, demek Emevilerin zulümlerine karşı, baştakilerinin demek ki sefaatine karşı Mekke'de hilafeti ilan etmiş. Ümmetin demek başına geçmiş. Oradakiler kendisine biat etmişler. Harika bir şecaatla demek büyük bir ordusu olmadığı halde ümmetin başına geçmiş. Müthiş hücumlara maruz kalacaklarını ve insanlar onun yüzünden dehşetli hadiselere giriftar olacaklarını haber vermiş. Hakikaten Emeviler tarafından şiddetli hücumlara maruz kalmışlar. Mancınıklarla demek ki hücum etmişler. Kabe'ye sığınmış. Demek oraya da demek dehşetli tahribat olmuş. Dolayısıyla bütün hücumlara maruz kalmışlar. İnsanlar onun yüzünden dehşetli hadiselere giriftar olmuşlar. Haber verdiği gibi çıkmış. Abdullah İbni Zübeyir Emeviler zamanında hilafeti Mekke'de ilan ederek kahramanane çok müsaade etmiş, çok çarpışmış. Nihayet Haccac zalim büyük bir orduyla üzerinde hücum ederek şiddetli müsaademeden sonra o kahraman alişan şehit edilmiş. Dolayısıyla hem Abdullah bin Zübeyir Hazretlerinden veyl olan, demek ki yazıklar olsun dediği demek insanlar var, Emeviler onlar. Daha sonra da Abdullah bin Zübeyir'in etrafında olanların demek çektikleri sıkıntılar var. Dolayısıyla her ikisinde haber vermiş demek ki. Ümmetin başına geçecek. Emeviler olan şiddetli çarpışmalarda her iki tarafta da şiddetli çarpışmalarda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın veil olsun dediği demek sıkıntılara, zahmetlere, meşakkatlere demek katlananlar bulunacak. Hem nakl-i sahih kati ile Emeviye devletinin zuhurunu ve onların padişahlarının çoğu zalim olacağını ve içlerinde Yezid ve Velid bulunacağını, Hazreti Muaviye ümmetin başına geçeceğini, Beza Melek'te fe es cih fermanıyla rıfk ve adaleti tavsiye etmiş. Demek ki yine çok haber var. Emevi devletin zuhurunu haber vermiş. Padişahların çoğunun zalim olacağı haber vermiş. Yezid ve Velid'e haber vermiş. Hazreti Muaviye'nin ümmeti başına geçeceğine demek ki ondan dolayı Emevi devleti diye söyleneceği demek haber vermiş. Hazreti Muaviye'ye de demek ki iki şey tavsiye etmiş. Demek bütün yöneticiler için Hazreti Muaviye'nin zımnında tavsiye edilen şey nedir? Birincisi yumuşaklık, rıfk. İkincisi de adalet. Demek ki yönetici olan birisinin en ziyade yapacağı şey nedir? Yumuşak olmak, raiyetine karşı, yönettiği insanlara karşı. İkincisi de adaletli olmak. Ve Emeviye'den sonra Yahrucu Veledül Abbasi bir, bir rayati sudi ve yemlükûne edafe ma melekü deyip Devlet-i Abbasiye'nin zuhurunu siyah bayraklarla demek ki ortaya çıkacaklarını, Devlet Abbasiye'nin zuhurunu ve uzun müddet devam edeceğini Emevilere nispeten Onların iki katından daha ziyade demek ki devam edeceğini haber vermiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Demek onların ömürlerinin muzaf olacağını, daha uzun olacağını haber vermiş. Emevilerde demek ırkçılık tabir edilmiştir. on beş mektupta Üstad onu söylüyor. Dolayısıyla çok diğer kavimleri küstürmüşler. İslamiyet'ten de soğutmuşlar. Ömürleri zulümlerden dolayı da az olmuş. Ama Devlet Abbasiye'de demek ki daha ziyade adalet olmuş. Hilafete liyakat göstermişler. Çok yerlerde de demek İslamiyet'in yayılmasına hizmet etmişler. Devlet-i Abbasiye'nin zuhurunu uzun müddet devam edeceğini haber vermiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakdi sayı katı ile ferman etmiş. Veylün lil Arabi min şerri kadık terap deyip Cengiz ve Hülagu'nun dehşetli fitnelerini ve Arap Devlet-i Abbasiyesini mahvedeceklerini haber vermiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Belki Arapların üzerinde yakın olan bir şerden dolayı yazıklar olsun diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş. Abbasilerin zamanında demek ki Abbasiye devletinin Hülagu tarafından yıkılmasına işaret varmış demek ki. Hülagu Cengiz'in torunu. Çok büyük bir orduyla Bağdat'ı kuşatıyor. Hem İslam'a vurduğu mesela darbeleri Üstad nazara vermiş. Çünkü bütün İslam kitaplarını nehre attırmış. Günlerce mürekkep aktığı söylenmiş nehrin. Daha sonra da vücut üstünde başta bırakmamış. İnsanları kılıçtan geçirmiş. Bazı rivayetlere göre yüz elli bin, iki yüz bin demek insanın kılıçtan geçirildiğini, halifenin de bütün Hülagu'nun ordusunun atlarının üstüne geçecek şekilde şehit edilmiş, dehşetli demek ki zulümler olmuş. Cengiz ve Hülagu'nun dehşetli fitnelerini ve Arap Devlet-i Abbasiyesi de mahvedeceklerini haber vermiş. Demek dehşetli fitne. Demek ki burada herhalde fitne içeriden birileriyle de anlaşıyorlar. İhanet edenler var. Demek ki Abbasiye Devleti'ne ihanet edenler var içeriden. Dolayısıyla Cengiz, Hülagu demek ki onları çevirmişler. İçeriden birilerine ayarlamışlar. Daha sonra da dehşetli demek ki zulümler etmişler. Halifeye de yaptıkları bütün zulümleri izletmişler. Daha sonra onu da şehit etmişler. Böyle bir şerden demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Evet, şunu da okuyalım.
Hem nakl-i sahih katiyle Sa'd İbni Ebi Vakkas gayet ağır hastayken ona ferman etmiş. Lealleke tuhallefu hatta yentefi'a bike akvamun ve yestedirra bike aherun deyip ileride büyük bir kumandan olacağını ve çok fütuhat yapacağını, çok milletler ve kavimler ondan menfaat görüp yani İslam olup ve çoklar zarar görecek yani devletleri onun ile harap olacağını haber vermiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Hazreti Sa'd orduyu İslam başına geçti. Devlet iradeyi zir zeber etti. Çok kavimlerin daire İslam'a ve hidayete girmelerine sebep oldu. Demek ki o zaman kaç tane haber var değil mi? Yine bir haberin içerisinde kendisinden sonra kalacak. Halbuki gayet ağır hasta. Her an vefat edebilir. Tabii vefat ihtimali zahir itibariyle daha yüksek. Ama vefat etmeyeceğini, buna tekrar Cenab-ı Hak sıhhat vereceğini, sağlığa kavuşacağını, daha sonra kendisinden sonra kalacağını, büyük bir kumandan olacağını, fütuhat yapacağını, çok milletler, kavimler ondan menfaat görecekler. Bazı kavimler de demek devletlerin yıkılması niyetiyle ondan zarar görecekler diye haber vermiş. Haber verdiği gibi de aynen vuku'a gelmiş. Burada kalalım. Lillahi Fatiha.